Mehmet Bulat yazmış. Ceceli'ye Ceceli'den daha fazla benziyorsun. Yeni albüm ne zaman demiş.
<laughs> Aa, bak bu da yeni başladı arkadaşlar. Bu trend de yeni başladı. Bu arada Mustafa mıydı ismi? İlk defa.
Mehmet Bulat.
Me- Mehmet Bula ilk defa geldi bu arada arkadaşımız. Daha önce birisi de Mustafa Ceceli yazdı arkadaşlar bana ya. Ben benziyor mu Mustafa Ceceli'ye ya? Nasıl ki son hali Mustafa Ceceli'nin?
Son halini bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum arkadaşlar.
Vallahi.
İlk defa bak sizlerden duyuyorum, biliyor musunuz? Normalde işte Aras Bulut'a benzeten oluyor. Ondan sonra işte bir tane kardeşimiz Kerem Aktürkoğlu'na benzetti geçen gün. Ama ilk defa 2-3 kişi üst üste Mustafa Ceceli'ye benzetti. <laughs> Yeni albüm falan. Bilmiyorum ya. Yeni albüm şu an yok ya. Sesim o kadar şarkı konusunda çok yetenekli değil. <laughs> En azından çok eğitim falan yok o konuda. Ama bilmiyorum ya. Olabilir. Bunu Mustafa Ceceli ile birlikte belki güzel bir video yaparız, yayın yaparız. Bir bakacağım ben de Mustafa Ceceli'nin son hali nasıl olmuş. Yani bu kadar kişinin benzetmesi gerçekten güzel ama hoşuma gitti yani. Böyle önemli değerli kişilere benzetmeniz bence güzel bir şey. Mustafa Ceceli'yi de severim ben. Şarkılarını da çok beğenirim. Yani onu da küçüklükten beri dinlediğim bir sanatçıdır.